Bir ormandasınız ve önünüzde iki yol var. Biri taşlarla dolu, diğeri çiçeklerle kaplı. Hangisini seçersiniz? Reklam stratejileri insanlara bu yol ayrımlarında rehberlik etme sanatıdır. Peki reklam nedir? Reklam, bir ürün ya da hizmetin insanlara tanıtılmasıdır. Ancak sadece tanıtmak yetmez. Onları ikna etmek, güvenlerini kazanmak ve bir bağ kurmak gerekir. İşte burada reklam stratejisi devreye girer. Reklam stratejisinin ilk adımı insanları tanımaktır. Onların ihtiyaçlarını ve neye değer verdiklerini bilmeden doğru bir mesaj hazırlayamazsınız. Mesela bir tatil firması müşterilerinin tatil öncesi streslerinden haberdardı. Bu yüzden her şey dahil sloganlarıyla onları rahatlatan bir kampanya hazırladı. Sonuç, satışlarda büyük bir artış. Doğru zamanda doğru mesaj vermek stratejinin ikinci adımıdır. Örneğin bir giyim markası gece alışveriş yapmayı seven kişiler için gece yarısı indirimi kampanyası yaptı. Reklamlarını gece yarısı yayınladı ve kitlesine tam zamanında ulaştı. Zamanlama her şeydir. Üçüncü adım, dikkat çekici ve akılda kalıcı olmaktır. Güçlü bir slogan veya etkileyici görseller insanların aklında kalır. Tıpkı bir operatör markasının hayat paylaşınca güzel kampanyasında olduğu gibi. Bu slogan insanların duygularına dokunarak onları kendine bağladı.
Çünkü hayat paylaşınca güzel.
Son adım ise analiz ve geliştirmedir. Bir teknoloji firması önceki kampanyalarının sonuçlarını inceleyerek daha iyi reklamlar hazırladı. Hangi mesaj daha çok ilgi gördü? Hangi görseller daha etkili oldu? Tüm bu veriler stratejinin pusulasıdır. Sonuç olarak reklam stratejisi bir yolculuktur. İnsanları tanır, doğru mesajı verir ve sürekli gelişirsiniz. Reklam sadece bir ürün satmak değil, bir hikaye anlatmaktır. Ve o hikaye hedef kitlenizi doğru yola götürdüğünde başarıya ulaşır. Unutmayın, iyi planlanmış bir reklam stratejisi sadece başarıyı değil, güveni ve kalıcı bir bağ da beraberinde getirir.